Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki hafta sonu özel indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak cipslerdeki indirimlerden başlayalım. Şöyle Ruffles orijinal peynir ve soğan aromalı, Lay's baharatlı ve yine Lay's'in yoğurt ve mevsim yeşillikli, Lay's fırından. Bu cipslerin hepsinin fiyatı 30 lira 50 kuruştan hafta sonu özel 23 liraya indi. Tabii ki Lay's klasik cips de yine indirimde. Bunun da fiyatı 23 liraya düştü. Doritos acılı ve Doritos peynirli olan cipslerin fiyatı da 22 liraya indi. 500 milililik sakosuların fiyatı da 7 lira 95 kuruştan 5 liraya indi. Yumurta fiyatlarına baktığımız zaman Anadolu Çiftliği markasının bir koli medium boy yumurtaları indirimde. Bunların da fiyatı 85 lira. Ve şöyle 15'li large yani büyük boy yumurtaların fiyatı da indirime girmiş. Bunların da fiyatı 44 lira 95 kuruş. Patates ve soğan fiyatlarına baktığımız zaman da bir indirim görüyoruz. Şöyle patatesin kilogram fiyatı 12 lira 90 kuruş. Soğanın kilogram fiyatı ise 9 lira 50 kuruşa inmiş. Ülker tereyağlarda indirime girmiş. Şöyle içerisinde 3 paket var ve her biri 250 gram. Fiyatı 66 lira 75 kuruştan 62 liraya inmiş. Ve ayrıca Sana markasının margarinleri de indirimde. Bunlar da dörtlü paket. Yine her biri 250 gram. Bunların fiyatı ise 89 lira 25 kuruştan 70 liraya inmiş. Ve bizim markasının kase margarinlerine baktığımız zaman 500 gramlık bizim markasının kase margarininin fiyatı 42 liraya inmiş. 250 gramlık olanların fiyatı ise 28 lira 50 kuruştan 25 liraya inmiş. Mis markasının 1 litrelik yarım yağlı sütleri de indirime girmiş. Bunların fiyatı 22 lira 50 kuruşa inmiş. Indomie Noodle'lar da şöyle indirime girmiş. Bunlar da tekli paket. Fiyatı 7 lira 75 kuruşa inmiş. Beşli paketleri de indirimde. Bunlar tavuklu ve bunlar da körili. Bunların fiyatı ise 38 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca şurada pankekler var. Meyveli, mozaik ve kakaolu olanların fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Burada da Comfort markasının 100 adet ıslak mendilleri var.
Bunların da fiyatı 27 lira 50 kuruştan 24 liraya inmiş. Ve burada da Rexona markasının Stick Roll On'ları var. Şöyle 48 saat koruma. Bunların da fiyatı 149 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Mis markasının Ramazan şerbetleri de indirime girmiş. Bunları da kasada görebilirsiniz. 1 litrelik Ramazan şerbetlerinin fiyatı 17 liradan 14 lira 50 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.